Çocuklar, hikayelerle 365 Gün Dini Kelime kitabımızda bugünkü kelimemiz sünnet. Bakalım sünnet kelimesi masalımızda nasıl anlatılmış? Sünnete bağlı yaşamalı. Kenan televizyonda peygamberimizi sallallahu aleyhi ve sellem anlatan bir programı seyrediyordu. Programda duyduğu bazı kelimeler aklına takılmıştı. Annesinin yanına geldi ve birini sordu. Anne, sünnet ne demek? Televizyondaki adam peygamberimizi anlatıyordu ve onun sünnetini hayatımıza uygulamalıyız dedi. Sünnet, adet, yol, davranış demektir. Asıl anlamı ise peygamberimizin davranışlarıdır. Biz Müslümanlar hayatımızda nasıl davranışlar içinde olacağımızı sünnetten öğreniriz. Peygamberimiz bir durum karşısında nasıl davranmışsa biz de öyle davranırız. Bir de namazların sünnet kısmı vardır. Namazın Allah'ın bize emrettiğinin yanında Peygamberimizin kıldığı kısmı da vardır. Farz namazları kılarken sünnetleri de kılmak, Peygamberimizin yaptığını yaparak sevap kazanmaktır. Sünnet bir Müslüman için çok önemlidir. Kenan'ın yüzünde yeni bir kelime daha öğrenmenin mutluluğu vardı.